İyi insanlara kötü derler oldu. Kötü insanlara iyi derler oldu. Allah'ın Resulü ne güzel buyurdu. İyi insana kötü derler, kötü insana da iyi derler buyurdu. Ahir zamanda öyle olur buyurdu. Ne doğru söyledi Allah'ın Resulü. Adım adım kıyamet artık yaklaşıyor. Rabbimize secde eden azalıyor. Tevhid ehli, şirk ehli Müslüman, tevhid ehli Müslümanlar azalıyor. Şirk ehli insanlar çoğalıyor. İyi insanlar artık kötü sayılıyor. Kötü insanlar artık iyi sayılıyor. Adım adım kıyamet yaklaşıyor. Hala insanlık uyanmıyor.